Bugün bu kaçıncı ilaç Nilüfer Hanım? Hmm. Sami Hocam. Görsen herhalde mahvederdin beni.
Savcının parmağında yüzük yoktu. Bekar ya da dul. Gördün değil mi? Baktın çünkü.
Hayır. Ayrıca bana ne? Adam tam bir manipülatör. Yapın bakalım muayenesini. Nedir ya? Sen kimsin? Bir de kalkmış bana kibar kibar ayar vermeye çalışıyor. Yok efendim Kuzey ilk iş kazasıymış. Efendime söyleyeyim sınırlarımızı bilecekmişiz falan. Sınır öyle çizilmez. Öyle çizilir. Katıksız ödük.
Ha, seksi yani. Anladım. Bak buraya yazıyorum, pişman olacaksın. Tam aşık olunmalık bir adamdı. Etkilendin ama değil mi? Hatta belki aşık bile olacaksın.
Ben bir daha hayatım boyunca asla aşık olmayacağım. Okey?
Asla, asla deme Nilüfer.